Merhaba arkadaşlar, Survivor 2025 haftanın 3. ve son dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte dokunulmazlık kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor 2025'te haftanın ikinci dokunulmazlığını tahmin ettiğimiz gibi mavi takım kazandı ve kırmızı takım da Aycan haftanın ikinci eleme adayı oldu. Kırmızı takım iki dokunulmazlığı da kaybettiği için en az bir aday daha çıkaracaklar. Bu aday muhtemelen İsmail olacak diye düşünüyorum. Haftanın son dokunulmazlığına geldiğimizde takımlardaki gerginlik seviyesinin had safhada olduğunu görüyoruz. Oyun öncesinde bu kez Hikmet ile Volkan arasında bir gerginlik olduğunu görüyoruz. Volkan kendilerine söylenen komplocu, yalancı gibi ithamlara sonunda karşılık veriyor ve Hikmet'e patlıyor. Dokunulmazlık oyununa geldiğimizde oyun nehir üzerinden başlayan parkurda oynanıyor. Fragmanda oyun sonu atışları göremiyoruz. Mavi takımda Sevgi'nin başlattığı bir gerginlik olduğunu görüyoruz. Bu gerginlik mavi takım olumsuz etkileyebilir. Ama iki oyundur mavi takım kırmızı takım üzerinde bir üstünlük kurdu. Ve bu dokunulmazlığı da alıp tüm adayları kırmızı takımdan çıkarmak istiyorlar. Kırmızı takımda ise son günlerde bir motivasyon düşüklüğü var. O yüzden son dokunulmazlığı da mavi takımın kazanacağını ve tüm adayların kırmızı takımdan çıkacağını düşünüyorum. Kırmızı takımda potaya giren isimlerin İsmail ve Hikmet olacaklarını düşünüyorum. Eğer olur da kırmızı takım kazanırsa mavi takımda potaya giren isim Sevgi olacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın son dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.